Binhan Hocam, şimdi bugün e, hazinenin e, Eurobond ihracı vardı. E, yılın üçüncü Eurobond ihracıydı.
Evet.
Dört kata yakın talep e, geldiği açıklandı. E, ve net baktığımız zaman da bu tahvil ihracı ile birlikte iki bin yirmi dört yılında uluslararası sermaye piyasalarından toplam yaklaşık yedi milyar tutarında bir finansman sağlandı. Sizi bulmuşken kısa bir değerlendirme rica ederim.
Tabii ki. Evet, bu yıl üçüncü e, dış borçla ilgili bu e, girişim ve her seferinde zaten doğru e, dediğiniz gibi yüksek talep görüyor e, hazinenin tahvilleri ve yurt dışı bu tahvil ihraçları. Şöyle zaten e, hazinenin yetkilendirdiği uluslararası e, kuruluşlar çok tanıdık kuruluşlar. Ee, özellikle Batı'nın hani e, isimlerini söylemeyeyim, Batı'nın çok iyi bildiği, iyi tanıdığı kuruluşlar hazinenin sayfasında yazıyor zaten. Herkes orada e, görebilir. Şimdi onlarla yola çıkınca haliyle bir kere Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik e, Krallık'tan çok sayıda e, şeyin yatırımcının ilgisini çekiyor. Uluslararası finans kuruluşlarının ilgisini çekiyor. E, O yüzden şimdi burada önemli olan tabii karşı tarafa ne kadar getiri sunduğu. sunduğu. Evet, e, hala hazine dışarıya oldukça e, bonkör davranabiliyor. E, ne kadarla gerçekleşti? Galiba yedi buçuk civarında mı getirisi, sanırım öyle bir şey. on yedi Temmuz'da da işte bizim bu borçlanmanın karşılığını alıp hazine hesaplarına geçirme şansımız olacak. Yani getiri de e, iyi bir kağıt öncelikle. Yani o yüzden de hem dediğim gibi iyi kuruluşlara yetkilendirme yapıyor hem de aynı zamanda e, yüksek bir getiri sunuyor. Sunmak zorunda çünkü bu yurt dışı tahvil ihracında sadece Türkiye hazinesi değil, e, onlarca ülkenin hazinesi e, böyle bir kaynak arayışı içerisinde. O yüzden e, Euro e, on beş Mart'ta Euro cinsi e, tahvil ihracı gerçekleşmişti. Orada getiri biraz daha düşük. E, beş nokta, şey, altı buçuk civarındaydı. Dolar cinsinde biraz daha yüksek olarak karşımıza çıktı. E, tabii bu bir dış borçlanma yöntemi, öncelikle tahvil ihracı, e, kamunun dış borçlanma yöntemi. Elbette özel sektöründe bu tür kağıtlardan ihracı var ama kamu biraz daha önem arz ediyor bana göre. E, çünkü onun finansman e, hazinenin e, bütçe açığının finansmanında ya da diğer e, dış borç geliri olduğu için bunlar elbette hazinenin diğer döviz yükümlülüklerinin e, yerine getirilmesinde kullanılıyor. Yani varlık ve yükümlülük uyumsuzluğunu gidermek anlamında dış borçlanmaya ihtiyacımız var. Yani hazinenin bütün yükümlülükleri Türk lirası cinsi değil maalesef. E, vadesi gelmiş döviz cinsi e, iç borçlanma kağıtları var. Gerek kira sertifikaları gerekse e, tabii ki tahvilleri. Bir de tabii bunun yanında e, vadesi gelen diğer dış borç tahvilleri var. O yüzden döviz girişine burada ihtiyaç var. Fakat işte karşı tarafa ne kadar iyi getiri sunarsa maalesef hazineye yükü de o kadar oluyor. Yani bir faiz ödemesinin bütçeden gerçekleştiğini herkes biliyor. Dolayısıyla işte o faiz yükündeki artış biraz özellikle hem iç borçlarda sıkı para politikasının getirdiği o faiz oranındaki artış hazinenin de faiz yükünü arttırdı. Bir de dışarıdan biz bunu alırken bir faiz giderine katlanmak zorunda kalıyor hazine. Hani işin bu tarafı çok daha doğru yönetilmeli. Elde edilen gelir tabii ki karşılığında ödenecek faiz itibariyle çok iyi bir borç yönetimine ihtiyaç var. Hazine uzmanlarının en önemli dikkat ettikleri konulardan biri diye düşünüyorum.
O zaman biz borç yönetimi konusunda da e, biraz e, sınıfta e, az not alanlardanız diyeyim. Hani <laughs> en hafif tabiriyle <laughs> sınıfta kaldık demeyeyim de <laughs> az not alanlardanız anladığım kadarıyla.
Öyleyiz. Öyleyiz. Yani tabii burada riskler birikiyor. Yani bu şöyle bir şey. E, elbette burada bir talebin oluşması doğru ama e, siz iyi getiri sunarsanız e, Meksika'nın ya da ne bileyim başka Afrika ülkesinin değil, bizim kağıdımız tabii ki talep görür.
Hı hı.
İyi getiri sunarsanız ama onun bir de geri ödenme kapasitesi var. E, yaklaşık iki yüz milyar dolar civarında e, merkezi yönetimin bir dış borç yükümlülüğü var. Stoku var yani. Bunun yarısı şu anda tahvil pozisyonunda. Diğer yarısı da kredi. Ee, bir taraftan da işte o depremin finansmanı için gelen kredi var. Daha önce e, Türkiye'de bundan iki ay önce yine Sayın Mehmet Şimşek açıklamıştı. İşte yeşil e, enerjiye geçiş için yine Dünya Bankası'ndan alınan krediler falan vardı. E, işin bir de o tarafı var. Yani hangisinin aslında maliyeti daha düşükse e, bence doğru borçlanma stratejisi şu anda e, oluşur diye düşünüyorum. Çünkü çok da fazla e, bütçeyi zorlamamak lazım. Çünkü bütçenin bu tarafında yani şunu gördük Mayıs ayında Bu borç faiz ödemeleri toplam bütçe giderlerinin yüzde on dördüne çıkmış durumda. Şimdi bu yüksek. Yani neden biz bütçenin yüzde on dördünü faiz giderlerine ayıralım? Eğer orayı ayırıyorsak demek ki elde sadece yüzde seksen altı kalıyor. Şimdi o yüzden hem bir tarafta vergiler arttırılacak mı endişesi var. Öbür tarafta kamu tasarruf paketini açsın, ikincisini açsın konuşmaları var. Dolayısıyla oraya gelene kadar e, yani doğru stratejik adımlar her zaman e, bütçeyi rahatlatır. Diğer ekstra önlemler e, için çok da fazla enerji sarf edilmesine gerek kalmaz. Yine enerji sarf edilecek tabii ama e, öncesinde yapılması gerekenlerden biridir. Yani ben <laughs> bir borç kağıdı söylediniz, neler anlattım? Arka planı böyle çünkü.
Yo, çok güzel, çok bizi aydınlattınız hocam. Yani çünkü buradan hikaye e, nerelere gidiyor? Biz Hakan Bey'le e, burada çarşamba akşamları hep konuşuyoruz. İşte asgari ücrete niye zam yok, bu vergiler ne olacak, efendime söyleyeyim, işte Merkez Bankası'nın faizi ne olacak, e, tasarruf paketinde ne çıktı, şudur budur. Yani o dediğiniz gibi doğru bir borç yönetimiyle aslında e, daha az faiz ödeyerek, değil mi, işi yaparak belki bunları daha az konuşur hale de gelebiliriz. Değil mi Hakan Bey? Çok önemli Binhan Hocam'ın söyledikleri.
Hiç şüphesiz, kesinlikle öyle ve o kadar artık her şey birbirine bağlı hale geldi ki, yani ben gri listeden çıkmamızla e, bu tahvil ihalesini bile zaman zaman bütünleştiriyorum. Oradaki e, getirilerdeki aşağıya çekilmenin bile e, bir takım etkilerinin olduğunu düşünüyorum. E, evet, çok yüksek olmadı mesela bu son şey, çok büyük bir rakam değil. E, yani bir e, değil mi, bir sonuçta bir yetmiş beşlik bir şey oldu.
Evet.
bir virgül yetmiş beş milyar dolarlık. Yani şimdi bir takım firmalar bile neredeyse bundan çok daha yukarılarda borçlanmalar gerçekleştiriliyor. Tabii hocamın söylediği gibi sonuçta burada getiri hesabı, biz ne faiz veriyoruz? Hala e, eğer deyim yerindeyse tefeci faizi veriyoruz ama aşağıya <laughs> iniyor hiç olmazsa o e, faiz oranları. Yani yedi, e, yedi virgül üçtü galiba yanlış hatırlamıyorsam getirisi e, öyle e, belirlendi.
Evet.
E, şimdi yedi virgül üçte e, de önceye göre daha iyi bir durumdayız. O orası açık.
Önceye göre iyi. Hı hı.
Evet ama e, bunun daha da aşağı gelmesini doğrusu e, beklemek lazım.